Arkadaşlar, Orjinal Olsun kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle derin dondurucuları ve buzdolaplarının ünlem işareti veya kırmızı ikaz işareti niye yanar? Bunun cevabını sizlere anlatmak istiyorum. Arkadaşlar öncelikle derin dondurucuları, bu gördüğünüz bir sandık tipi derin dondurucu. Eksi on sekiz derece çalışan bir sistem. Arkadaşlar derin dondurucular eğer ünlem işareti hem bu şekilde ikaz verip aynı zamanda kırmızı ışık ve ünlem işareti yanıyorsa, yani bazı dolap, buzdolaplarında bu kırmızı ışık halinde veya ünlem işareti olarak çıkabilir. E, bu çıkıyorsa arkadaşlar, bir öncelikle e, dönem itibariyle Kurban Bayramı olduğu için eğer dolabınıza bir anda ortam sıcaklığında bir ürünü bir anda dolabınıza koyduğunuzda e, ürünlerin sıcaklığı artı, fakat dolabın sıcaklığı eksi on sekiz olması gerektiği için e, ürünleriniz aşırı sıcak olduğu için dolabın içindeki sıcaklığı eksi de on sekiz derecenin